Aha. Yırttım. Bir tane kurbağa yok ya. Gelsin bu tarafı ya. Gelmiyor. İki kurbağa bir şeye gitti. Attı.
Eray bak balıklar var. Küçük balıklar var bak.
Ah kurbağa. Nerede küçük balıkları?
Bak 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 orada orada gördün mü?
Kurbağa gördü ya. Burası öyle. Kurbağa öldüreceğim.
Eray bana bak.
Çünkü çok meraklıyım zaten. Küçük balıkları affedemem.
Bak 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 küçük balıklara bak. Eray.
Kurbağa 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 öldüreceğim.
Ya, yavaş dikkat et.
Kurbağa öldüreceğim.
Bak atladı.
Nerede nerede? Nerede?
Çok sokulma.
E nerede? Aha da böyle olacak. En çok burada olacak güzel.
Bak Eray küçük. Eray Eray bak.
Nerede? Kurbağa mı?
Hayır. Küçük balıklar var bak.
Batıyor. Ya kurbağa.
Eray yaklaşma fazla anneciğim.
Kurbağa istiyorum.
Tamam. Bak bekle burada atlıyorlar onlar. Şu.
Nerede? Burada.
Hı hı.
Burada bekliyorum. Yaplamıyorlar değil. Ama benden korkuyorlar ama. Aha geliyor. Aha. Yaprak geliyor. Şöyle. Bir şeye takıldılar ama. Ee, bir kurbağa hoplamıyor artık. Kurbağa hoplamıyor. Artık kurbağa hoplamayacak.
O tarafa gitmişler bak. Sesleri o tarafta.
Bir de o tarafa gidelim.
Gidelim ama ya Eray o taraflar biraz batak.
İstiyorum.
Kurbağaların hepsi o tarafa gitmiş orada. <laughs> Ötüyorlar.
Gideceğim. Gidiyoruz.
Gel Eray.
Kurbağaların yanına gidelim. Elektriğini meydana
Burada küçük küçük balıklar var. Yavru balıklar.
Ben kurbağaların yanına gidiyorum.
Şöyle yaparsam görünür mü? Evet bak.
Bu masayı bu tarafa çekmemiz lazım.
Eray daha... <laughs> Eray kaz buldu. <laughs>
Eray'dan kaçıyorlar.
Eray kazları kovalıyor.
Kesin. Sallanıyor.
Öldürecek mi?
Eray.
Ben doldurdum seni.
Ama sandalyeye koyamayacağız.
Aa, kurbağa.
Valla duman masaya çekiyor bak. Hep masaya geliyor. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Biz oraya gidelim. Orada düzlük en azından o zaman.
Aa.
Hadi tut tut. Hadi bakalım.
Ay arkadaş ya.
E, pazar sporu.
Pazar sporu mu?
Evet.
Gel.
Niye?
Pazar işkencesine döndü biraz.
Niye canım, aşk olsun.
Eray gel.
Yarın da mangal yaktırıyorum size. Ya hayatım ya.
Hiç kurbağa göremedim.
Dört gün.
Bak ben burada gördüm, gel.
Orada duruyor mu? Duruyor mu?
Hayır, atlıyor ama çıkıyor da. Bu yaprakların üzerine çıkıyor. Bak atladı.
Nerede?
Yaklaşma, yaklaşma Eray.
Öldürüyor.
Bunlar buraya geliyor.
Niye?
Dönüyor.
Ama bak gidiyoruz.
Gel buraya. Sessiz kal, çıkıyorlar.
Bilemeyeceğim.
Bu patatesleri soymadan koyacağız değil mi?
Evet.
Eray.
Küle gömüyorsun diye biliyorum.
Aslan. Aslanlar közün içine atmamız lazım ya. Patatesler geç çıkar.
Ne yaptın orada? Kazları mı kovaladın?
Hı hı. Dedim ki artık ben sizden kork.
<laughs>
Ya.
Tamam.
Ya ben ben hiçbir şey demiyorum ya.
Tamam, kumla oynama annem.
Vallahi billahi hiçbir şey demiyorum. Demek de istemiyorum artık.
Bak bak balıklara bak Eray. Bak.
Öldüreyim mi?
Hayır.
Ne masaya
Hı. Kurbağa yok.
Küçük yavru balıklar.
Kurbağa avcısı Eray. El salla arkadaşlarına.
Ama patates geç çözüyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.